Merhaba arkadaşlar. Bugün Find The Pous oynayacağız. Görünmüyor şu an nedense. Ama çok pu yapıyor. <laughs> Birazdan nerede oldukları da gelir diyecektim ki geldi. Burada bir parkur var. Ben sizin için yapacağım bunu.
Ya ben
Aa, orada da seçim var ya.
neden orada izlemem amacı ne?
Tamam. Arkadaşlar annemlerin sesi geliyorsa kusura bakmayın. Ya arkadaşlar oradan geçmek. Ya çekil ya. Çekilmiyorlar arkadaşlar. Şu küçük laptopa mı gideceğiz? Ha, küçüğe gidecekmişiz. Arkadaşlar.
Azıcık
Buradan gidiyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Öldük tabii ki de. Siz de zaten öleceğimizi bekliyordunuz değil mi?
Ay çorap giyecek mesela.
Arkadaşlar annem konuştuysa kusura bakmayın.
Ha Cumhur bir saniye bakar mısın?
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar konuştuysa kusura bakmayın. Ya işte annelerin, anneler. Anneler böyle. <laughs> Ya şuradan nasıl geçeceğiz abim? Abim oradan geçilmiyor bak. Yine yemin ettirecekler bana.
Arkadaşlar ben niye geçemiyorum hiçbir yerden? Her yerde ölüyorum ya. Şurayı çok abartmışlar arkadaş. Ben buradan nasıl güç? Arkadaşlar siz buradan geçtiniz mi ya? Vallahi billahi. Tamam bak buralar neyse. Buralar neyse, buraları ben zaten herkes geçer. Ama ya geçmiştim. Ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya.
Niye? Niye?
Ya bu ne arkadaşlar? Hep şu oluyor. Geldik yine. Elektrikler bizi öldürse keşke. Ya o zaman imkansız o parkuru. <laughs> O geçtim. Burada. <laughs> Görünmüyor ama burada yani. <laughs> Alalım şunu. Nerede o? Ha şuna. Görmüyorum ama alıyorum yani.
Tam başlamak üzere.
Of. O off mu acaba şimdi? Şuradan geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada işte. Bunda bir şey olmuyor. Kanca çuvalı. Çok mantıklı. <laughs> Bence mantıklı. Herkes benden kopya çeksin. Aferin. Çekin çekin. Ya abim ya. Ha, buradan çıkıyormuş. Sorun yok. Ya. Sinir oldum. Aldım valla. Şuraya nasıl geliliyor arkadaş ya? Ben orayı birazcık hileli geçeyim. Böyle mi geçeyim? Tamam geçeyim oraya arkadaşlar. Süs olarak koymuş herhalde, bilmiyorum. Aha. Hiç görmedik seni var ya.
Valla ben ne yaptım? <laughs> Hmm, şunu alalım. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada da off yazıyor ya. Aa. Sonra. Aa. Oraya nasıl gidildiğini buldum arkadaşlar. Ama ne olduğunu anlamadım tabii ki de yine. <laughs> Ay. Oo. Glitch Poo'yu aldım. Çok zor bir şey herhalde bu. Bu valla e, nasıl? <laughs> Hiçbir hiçbir şeyim yok arkadaşlar diyeceğim. E, mağaraya gidelim. Mağara burası mı? Ya. Arkadaşlar bize ışınlanmaya gelmiyor. Ha, çöle gidelim. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar biz. Ben sırayla şeyleri çok seviyorum. Neden görünmüyor bilmiyorum ama ben size gösteriyorum. Yerlerine. Ben yerlerini biliyorum. Şurada bir şey var. Ve geldik. Oradan alıyorsunuz arkadaşlar onu. Birazcık da parkur yapalım. Parkur yapmayı özlemişim. Buradan arkadaşlar labirente gidiyorsunuz. Şu ne diye sormayın. Labirente gidiyorsun. Ben labirenti hiç sevmem aslında. Vallahi <laughs> salladım tuttu. Bu ne? Arkadaşlar ben eskiden alamadığım şeyleri alıyorum yani. Buna inanamıyorum şu an. Şehire gelelim size çünkü öyle bir şey göstereceğim ki. Ha, şunu alalım da bari.
Dur, lamba nerede? He, burada varmış. Şunları bir alalım. Bunlar basit. Şunları alak da. Şuna tırmanacaksınız da. Ben tırmanamadım. Ha. Buraya geliyorsunuz. Buradan, buradan, buradan. Hayır, düştük. Şuraya atlıyoruz. Böyle. Hadi, hadi. <laughs> Geçtik. Buraya, bura, buram, bura, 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 bura. Hayır, en sevmediğim şey. Uuu. Buradan da şehir po alıyorsun. Bu kadar basit değil mi? <laughs> Arkadaşlar benim de şarjım azalıyor ama. Kontrol et. Neyi kontrol edeyim ya?
Vallahi ne dediğini hiç anlamadım arkadaşlar. Anlayan var mı? Anlayan var mı bunun ne dediğini? Kontrol et. Bir, bilen varsa yazsın diyecektim ki bir şey buldum. Yanlışlıkla bir şey buldum yine. Yani <laughs> bu da biziz yani. Bu da ben yani. O sensin, bu da benim. Başa geldik bu. Döndük dolaştık aynı yere geldik. Bu Floppa'ydı değil mi? Aynen kontrol demişti de ondan. Şu oldum böyle. Burası mı orman ya? Ben şu orman nedense hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neden bilmez. Lanetli çuval. Yani arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Şunları alalım, bitirelim. Ve bay bay.